Arkadaşlar bugün sizlerle ilk videomdayız. MCPE Ahmet oynuyor kanalı bana bugün yardım edecek. Şimdi girecek oyuna. <clears throat> Tamamdır. Girdi oyuna. Ne yapıyoruz? Tamam. Tamamdır. Abi ne yapalım?
Tamam şimdi yani ben bir tane tuzak tanıtmıştım videomda. Zaten benim kanalımı bilenler de bilir.
Evet. Tamamdır.
Tamam o zaman hemen yapmaya başlayalım.
Abi neredesin ne?
Birazcık ilk önce sen bir peaceful'u
Hemen bir kapatalım.
zorluğu kapat.
Kapattım abi.
Tamam şimdi uyuyalım.
Aynen ben de yatak alayım. Sen koyar mısın yatağı, ben koyayım mı?
Ben koydum.
Tamamdır. Hadi yatalım abi.
Tamamdır.
Tamamdır.
Tamam şimdi o zaman benim kanalımda olan bir tane şey tanıtalım. Şimdi ilk önce birazcık toprak yapmamız gerekecek.
Aynen.
Çünkü dümdüz dünyadayız.
Tamam. Ben de toprağı alıyorum.
Bir katman yap çünkü dümdüz dünyada olmuyor. Normalde siz normal dünyada yaparsınız.
Aynen.
Şimdi bu kadar katman yeter.
Tamamdır.
Şimdi sen kamerayı bana doğru çek. Evet. Tamam hemen yapmaya başlayalım. Sen kamerayı bana doğru tut.
Tamamdır.
İstersen.
Bazı videolarım böyle geleceğim, işte yardımcı olmaya çalışacağım kanala. Bir tane ağaç yapıyoruz. İlk önce.
Aynen yaptık galiba.
Ağacın altını kaz.
Tamamdır.
Yani şu,
Şuradan kazayım mı?
evet, oradan kaz. Yani şuralarını kaz. Şu kısımlarını.
Tamamdır. Bir katman mı kazayım? Kazayım.
2-3 katman kaz.
Tamamdır.
Altını da kaz tabii ki.
Aynen altında tabii ki de kazacağız.
Tamam, iki katman daha kaz.
Bir katman daha kazayım.
Biraz sen bedrock'a kadar kaz.
Tamamdır.
Ne kadar kadar iyi zaten.
Tamamdır. Bir tanesini bedrock'a kadar kazdım.
Ben de sana yardım edeyim, daha hızlı olsun.
Tamamdır. Ah, şuradaki bedrock gitti.
Şimdi siz burayı normal dünya düşünün. Normalde flat dünyada yapılmayan bir şey zaten. Yapılamayan bir şey. Tamam, şimdi bir tane şalter alıyoruz.
Aynen olmaz.
Şalteri altına koyuyoruz. Yani şalter. Sen şimdi kamerayı ben de.
Tamamdır, çekiyorum.
Şimdi şalteri koyduğumuzda şalteri aktif ediyoruz. Şimdi bir tane altına bir tane blok koyuyoruz. Şimdi şalteri de koyup çektiğimizde
Flat dünyadan olmuyor galiba.
oluyor. Oldu. Şimdi sen bu şekilde yanması lazım.
Yanıyor. Aynen yanıyor.
Şimdi yandığında redstone meşalesini alıyoruz.
Şu an.
Bunun yanlarına redstone meşalelerini döşüyoruz. Şimdi sen bir aşağı in.
Tamam.
Tamam. Şimdi asıl işe geldi. Tuzağı yapmaya. Bu meşalelerin yanına TNT koyuyoruz.
TNT aynen. Şu şekilde TNT.
Hemen koyduğumuzda da zaten buralara da koyalım.
Şuraya koymadım.
Daha fazla patlama olsun. İstediğiniz kadar içine doldurabilirsiniz ama şu kısımlarda olması lazım. Şu kısımlarda.
Şuraya.
Şu kısımlarda olması lazım.
Tamam. Şimdi buradaki toprakları kapatalım üstünü.
Tamam, sen de çık. Lan, yanlış yere koyduk.
Tamamdır. Hemen koyalım. Tamam, güzel. Şimdi şuraya bir tane şey koyalım. Şimdi sen bunu survival'a çevir.
Aynen. Sonra aynen. Şuradan çevirelim survival'a. Tamamdır. Yapıyorum. İşte böyle.
Aslında ağacı kesince oluyor.
Ağacı kesince oluyor da.
Bir hata oldu. Siz Flat dünyada yapmazsınız. Bir hata oldu.
Flat dünyada çünkü demiştik.
Bazen hata olabiliyor.
Flat dünyada olur.
Bazen hata olabiliyor. Zaten normal dünyada yaparsanız daha şey olur. Ağacı kestiğiniz anda
Ağaç patlıyor. Daha demin bana olan şey oluyor. Geliyor musun? Tamamdır.
geldim. Şimdi o zaman biz videoyu bitirelim.
Kötü patladı. Aynen. Biz videoyu bitirelim artık burada. Böyle tuzaklar hazırlayabilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda ben olur mu bilmiyorum. Kendimi çeker. Tamam, sen o zaman videoyu bitir.
Görüşmek üzere.